Tüm teknoloji severlere Teknosa'dan merhaba. Bu videoda sizlere Preo Home G5 dijital göstergeli mikrodalga fırından bahsedeceğiz. Geniş iç hacmi, kolay kullanımı ve şık tasarımıyla size hem zaman hem de pratiklik kazandıracak Preo Home mikrodalga fırını kolaylıkla kullanabilirsiniz. Özellikle de yemeğinizi saniyeler içinde ısıtıp donmuş gıdalarınızı hızlıca çözdürerek zamandan ve enerjiden büyük tasarruf sağlıyorsunuz. Sağlam tasarımı ve siyah parlak rengiyle de mutfağınıza çok yakışacak. Üzerinde yer alan dijital ekran ve kontrol düğmeleriyle de kullanımı çok kolay. Tek tuşla açılabilir kapağı ve çocuk kilidiyle hem rahat hem güvenli. Üst takım tuşlarıyla ısıyı ve süreyi dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Dijital gösterge paneli ile girdiğiniz ayarı ve kalan süreyi takip edebilirsiniz. Alt tuş takımında hazır modlar da yer alıyor. 9 farklı hazır ısı ayarına sahip tuş takımlarında patlamış mısır, pizza, fırında patates, içecek, donmuş gıda, yeniden ısıtma, ağırlığa göre pişirme, ağırlığa göre buz çözme ve hızlı buz çözme modları mevcut. Bu sayede ihtiyaç duyduğunuz ısı ayarını tek dokunuşla anında ayarlayabilirsiniz. Hiç mikrodalga kullanmamış kişiler bile bu ürünü kolaylıkla kullanabilir. Canınız pizza ya da fırında patates çektiğinde büyük fırınınızı kullanmaya gerek kalmadan kolayca pişirebileceksiniz. Film gecelerinde filminizi bekletmeden patlamış mısır aklınıza estiği an hazır olacak. Bunları zorlanmadan yapabilmenin düşüncesi dahi çok güzel değil mi? 700 watt mikrodalga gücüyle buzluktaki ürünlerinizin canlılığını yitirmeden kolaylıkla çözdürebilirsiniz. Ebatsal olarak 20 litrelik iç hacme, 262 mm yüksekliğe, 452 mm genişliğe ve 345 mm derinliğe sahip. Mutfaktaki işlerinizi daha da hızlandıracak bu ürünümüzü Teknosa mağazaları, teknosa.com ve Preo satış noktalarından satın alabilirsiniz. Diğer videolarımızda da ürünlerimizi sizler için incelemeye devam edeceğiz. Yeni ürünlerimizden ve videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.